Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P E S değil Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar.
Kanalında ilk
Evet, kanalımda ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Kutu açılımı çekeceğim arkadaşlar.
elli dört tane ne, nereye kadar bir
elli iki tane burada da,
iki tane daha var burada.
evet burada iki tane daha var.
Ve oranı da bu arada göster.
Ve oran
E, bu Griff'i alabildiniz mi? Mücadele kazanabildiniz mi? Yorumlara yazın.
ve oran arkadaşlar böyle
Öyle mi?
Arkadaşlar.
Bu Griff'i alabildiniz mi yorumlara?
yazın.
Ka- yorumlara kalp atıyor değil mi?
Ve kutu aç, evet atıyorum tabi.
Tamam abi.
Arkadaşlar.
Kutu açılımına geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Yanımda kimler var deyince ekip arkadaşlarım.
Ve yanımda kimler var? Şahip,
Merhaba.
Arkadaşlar.
Samet,
Uzun zamandır görüşemiyorduk. <laughs> Bir yerime gelin de. <laughs>
Bir...
Cihan
Merhaba. Brawl Pass al- alacak elli dörte kadar ve bu arada e, senin videon tabi de Brawl Stars'ta ilk videon.
ve arkadaşlar kulübümüzde gelmeyi unutmayın.
Samet kulüpten çıktı gençler.
Evet, Samet burada.
Samet arada bile.
Göstereyim size de bunu. yirmi yedi bin kupa.
E, e, ama
Ben bozu çıkarttım.
Evet arkadaşlar, bir şanslı oldu.
belki
Bazı çikolata hem de efsane bir oranındayken.
neyse o zaman hemen video geçelim.
Ve hadi uzatmadan videoya geçelim.
Bana sövmeyin.
Brawl Pass'i etkinleştir önce.
Ha, aynen.
altmış üçe kadar yaptı.
Ve yirmi taşı alıyorum.
Önce taşlar taşlar topla bir ya.
Bu kadar.
Başka taş yok ki oğlum mu?
Vardır belki.
Yok yok, aldım.
Hadi neyse açalım.
Hepsini sömürdün mü?
Taşları aldım.
Heh.
Ve Brawl Pass'i aldım.
Hayırlı.
on taşım oldu.
Önce bazı <laughs> alalım arkadaşlar. Çıkar mı kar malum.
Evet.
Evet, önce bir bazı alalım oradan.
Ve Buzz geliyor.
Çıkar mı kar.
Ee,
Yeah, Buzz. Buraya bir efekt ekliyorum.
ama arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu, bakalım bu kaç e, yani bu videoda kaç tane karakter çıkacak? Yorumlara yazın. Yorumlara anladınız yani.
Video bittikten sonra yazmayın ha.
Görevlere bak.
Hiledekiler.
Ve videoyu
Evet, Buzz'ın görevi geldi. Ve Sörfçü Carl'ı alıyorum.
ve şöyle çıkaralım.
Ve Sörfçü Carl da geliyor.
Yorumlar
İkisine de bak.
Sen aldın şeyde iki.
yani yorumlara yazın da ka, e, yani kalp at.
Ve Sörfçü Carl da geldi.
İkisine de bak bir.
Hemen şöyle bakalım.
Arkadaşlar.
Sörfçü Carl. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sörfçü Carl burada. Ve Buzz da burada. Görevi de var. Markete de bir şey gelmiş. Ne geldi? Yeni rozet Buzz. Hmm.
Bir dakika.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık kastı, o yüzden şey oldu.
Ve ba bazın bir de beleş bir rozetini verdiler dükkanda.
Ve evet, Buzz'ın rozetini verdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Burada.
Bana neden vermediler bilmiyorum.
Evet. Ee, savaş kutularına başlıyoruz. Evet.
<laughs> Şu an kim açıyor biliyor musunuz?
Ve bastık.
Arkadaşlar Zeynep Zeynep açıyor şu an.
Bir şey çıkmadı.
Bizim kardeşim.
Ve mega kutuya kim basacak?
Mega kutu değil, altına tıklayayım.
Mega kutuya basmayacağım.
Dur o bassın, o bassın.
Ana Zeynep mi basacak?
O bassın ya.
Tamam Zeynep bas bakalım hadi. Bas. Bas.
Olsun.
Altı.
Devam devam.
Zeynep bas.
Bak.
Bas.
Devam.
Bas.
Ama aksesuar da gelebilir ha orada.
Hala aksesuar da var bir sürü. Bas.
Hadi.
Bastık. mister P.
Birinci güzel.
Biri. Evet, ilk kara, ikinci karakterimiz görüyorum. mister P Zeynep sayesinde.
Bir de Kaan'ın sevdiği karakter.
Tamam.
Büyük, büyük kutu sırası Samet'te.
Wow.
Oo, yüz bir T L.
Allah kahretsin. mister P bu arada maksat bu sefer de büyük kutu. Ne? Ya orada yıkadım, e, Zeynep e, içeride şey oldu.
Bas Zeynep. Aksesuar.
Oğlum bu Zeynep'te bir şans var ha.
Hmm. Büyük kutuya ben basayım izninizle.
Arkadaşlar bu da bu arada benim kardeşim var yanımda.
elli bir.
Lan bana neden çıkartmıyorsun bunları?
Neyi?
İstediğine bas.
Tamam.
Samet bastı. Bir şey çıkmadı. yüz.
E, ben basıyorum.
Ve Can basıyor. Bir şey çıkmıyor.
Mektubu Zeynep Hanım'a bakalım.
Kan rozet paket aç. Desin.
Ve rozet paketini açıyoruz.
Bro.
Brock, Gale ve Barley.
Ha, oğlum Balli var ya, sen ne ballısın. Aman.
Ve mega kutuyu Zeynep açıyor. Gel bakayım Zeynep. Dur dur.
Bas bas.
Zeynep dur. Dur.
Dur dur.
Dur. Hı.
Zorlamayın.
Dur basın.
<laughs> Dur, eli nereye gelirse, eli nereye gelirse bırak.
Basamadım. Heh.
<laughs>
Hı. Yine altı. Ne oluyor?
Ama aksesuar da var ha, bu sefer de var.
Ama sonra da var gerçi. Ya bastık.
Hadi.
Bir sen günü.
Bunun başına bak. Dayı elini yıkadın mı sen? Yıkamıştım.
Tamam. Tamam. Siz.
Devam.
Bir kutu sıra sende Samet.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adam kuralı bekliyor.
Abi ya, kurumu bekliyordum ya. Savaş kutusuna kim basın?
Ben basıyorum yeter lan, Zeynep basıp basıp karakter çıkartıyor. Ne?
Yine kim çıkıyor oğlum? <laughs>
Ben bunu istiyorum bu arada ama bana çıkmıyor. Sal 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 sal.
Zeynep savaş kutusuna bas.
Sadece mektup ver. Sadece mektup ver.
Hayır.
M kutusuna mı? Sen savaş kutusuna sen bas şu an.
Ver bir büyük kutu da benim. Abi ben basınca bir şey gelmiyor, böyle bir şey mi?
Ben basayım.
Bas bas.
Kan iki karakteri aldın ha.
Savaş kutusunu kim bastı? Tamam sen büyük kutuya bak.
Ona Şuayb bas büyük küçük kutuya. Bak bir şey gelmedi ama bak bu var ya.
Parayı alsam Şahip. Ve sıra Zeynep'te. Gel bakalım Zeynep. Dur Zeynep dur.
<laughs> Ay, ay dur dur. Bir bırak bakalım hangisine gelecek. Şansına bak.
Zeynep.
Abi yine de altı yazmaz ama artık ha.
Yine altı.
Oğlum bak onu.
Ben şunu bırakırım oyunu.
Ee, bastım aksesuar.
Abi sever Aa, ama artık öyle mi?
Artık aksesuar gelsin yani.
Samet sıra sende.
Bırakacağım oyunu.
<laughs> Bir şey bir gizemi gör.
Ben o kadar.
Özlüyorum bu arada.
Samet parayı al.
Ben sen bana ondan ver bir, bir, bir küçük kutu.
Para para para. Biriktireceğim Zeynep için kutu biriktireceğim.
Büyük kutu.
Tamam dur dur. Mayı kutuya basacağız ya oğlum
Büyük kutu.
Bu çocuk oyuncağınız değil.
dur. yirmi altı. Leon'un yıldız gücü.
Ben yaptım.
Oradaki mega kutuya ben basayım mı bir kere?
Yok oğlum bir kere bastım ben. Mega kutular fısıldayan adam gibi. Ya da
Fısıldayan kız abi.
Oo paraya
Oo.
ama bu sefer, ama bu sefer beş gelmesi.
bak.
Ya beş
beş beş ne geliyor? <laughs>
Ne biçim parlıyor lan? Tamam bunu basalım artık. Grif.
Kaan ilk grifi sen çıkar ha.
Lan beş yazdı ya.
Ne oluyor oğlum?
Ay, çok gülmeyin.
Samet. Tamam tamam.
Ya tamam Samet sus lan.
Şey oldum ya. Sinir oldum.
Boş ver.
Savaş kutusunu sen bas istiyorsan.
İstemiyorum.
İkisini de koy. İkisini. İkisini koy.
Tamam, ikisini de koyayım.
Çok aç. Lan gel buraya, nereye gidiyorsun? Üç tane karakter çıkarttın lan.
B. Kim bassın?
Ben basayım lan bu sefer. Yeter, hep o basıyor. Her bastın diye çık.
Zeynep olmasa bu videoda belki zar zor mister P çıkardı.
Ya.
Lan beş yazdı, Griff geldi lan.
Bekle lan.
Kim bassın?
Şöyle yapalım bak.
Ya Şahip abartma.
Küçük kutuya şu e, Samet bas küçük kutuya.
Ya ben bastım.
Bas küçük kutuya.
Tamam ben basayım abi.
Ben ben, kutu, ben büyük kutucuyum.
Tamam. Büyük kutu benim.
Ben büyük kutuya bastım. Niye senin ya?
Dur parayı alayım bir saniye Can.
Ben ben onun için küçük kutuya basıyorum.
Gel buraya lan, gel buraya. Sen daha kutu aç.
Bunda
mister P.
mister P oğlum, grip boş ver.
tamam.
Büyük kutu benim. Şimdi bu büyük kutuya bastım ben. Şöyle yapalım.
Tamam buna.
Bak.
Can ne oluyor oğlum, ne yapıyorsun?
Ücretsiz kutuya basıyorum. Bak taktik oğlum bu. Gel şimdi mega kutuya, şu mega kutuya Zeynep'e bastıracağız. Ama ya da dur, eli hangisine değerse.
Ay oğlum gidip de videoyu falan kapatır bir de.
Z.
Dur. Ne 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 ne.
İstemiyor sadece.
Bas Zeynep. Bas.
Bas.
Bas. Bas.
<laughs> Dur, kendisi bastım.
Yine altı.
Abi tamam, ben ben tutayım elini.
Bas bana.
Yavaş bas Cihan, yavaş.
Evet.
Bas.
Da.
<laughs>
Hep de yeni altın parlayanlar.
<laughs>
Kaç tane şey çıktı merak ettim.
sekiz.
Ya oğlum tamam, devam edeceğiz. Adamın iki tane gö...
Kime basayım?
Binlik görevi var. mister P.
Sen diye. Tamam mister P.
Fark etmez.
Aynen lan mister P'yi maxlayacaktım bak. Samet büyük kutucusun.
Arkadaşlar bu videoda düştün ama onu söyleyeyim. Ben bu videoda an hesabına
Adam doğru düzgün kupa kasıyor ya. Bu ne biçim şans.
adam
Rozetleri alalım.
beleş.
Evet. Zeynep basacak mısın Mekkutu'ya?
Arkadaş.
Basabilir.
Bak.
Bu kaşığı istiyor. Cihan, hayır Cihan, Cihan'ın elinde duruyor. Dört mü?
Dört.
Dört ama ama
Bas Zeynep.
Karakterler mi maxlandı?
bir şey gelmez ama ama Samet biraz haklıyım.
Bu ne?
Yani altı verdim.
Beşte geldi ama dörtte. Tamam o bir şey.
Ne oldu?
Dur. Mehmet de.
Büyük kutulara geçelim. Arkadaşlar bir mega kutu açalım. Benim kardeşimin uykusu gelmiş. Bir kutuyu mu açtık?
Büyük kutuya ben basayım.
Tamam bas. İki yazıyor gari.
Hangi buna bakayım?
Bas.
Bas lan basayım.
yüz on sekiz ne abi?
Nereye gidiyorsun oğlum sen? <laughs> Gel yanına.
Büyük kutuyu ben açtım da.
Tamam.
Poponu yerim.
Bas büyük kutuyu.
Artık çok bir şey yapabilirim.
Ne çok şey girdim.
mister P'ye basıyorum.
Arkadaşlar vallahi bu videoda uçuyor.
Ha benle aynı
Cihan.
Bas.
benle aynı siteye gelemeyecek.
Cihan. E sen Zeynep'in elini tutabiliyorsun.
Arkadaşlar ben yirmi yedi bin kupayım.
Zeynep.
dört efsanem var.
Zeynep.
Bu çocuğun da yirmi yedi bin, on yedi kaç kupası kanka?
Zeynep abi şey.
on sekiz bin kupa. Benle aynı efsanesi var.
Ne oluyor? Bastın.
Hadi.
Altı?
Altı.
Konuyu.
Ne oluyor? Ne yapıyor oğlum?
Zeynep'le oğlumla konuş.
İki tane.
Hani dört yazdı ya, beşte artık bitiyor.
Lan abi ben böyle.
Aa, altı yazdı, iki tane şey verdi.
Zeynep'e oğlum deme.
Ahmet konuş.
Kız. Kızım. Ay kızım da olmaz ya.
Tamam tamam ya.
Zeynep de.
Ay ben sana niye savaş kutusu açtırdım?
Yok şöyle ya.
Oğlum bak götünü yiyeceğim.
Kafa karıştı. Ha sen buna basacaktın.
Ben kupa kasacağım zaten.
Tamam bu abi. Gençler bu videonun.
Arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Tavsiye.
Tamam lan tamam, ver oğlum biraz ben basayım.
Tamam.
Ben hiç bakmam.
Al istediğini bas.
Bir tane daha basabileyim mi?
Bas.
Deminden beri basıyorum.
Bir mektup uğurla gerisi <laughs> çöp.
Evet lan bu, bu adam yedi yazarsa artık.
Kardeşim.
Arada bir şomazdan çay bir şomazdan açsana.
Şu mega kutudan da altı yaz.
Ha bas. Bas basamadı Cihan.
Çocuğun puanları.
Tamam tamam. Ayağını <laughs> beni yiyor. Ben, ben yenir miyim?
Zeynep bas.
Halay çek. Hayır dur. Ya telefonu yaklaştır.
Bas. beş.
Hadi ya.
Ama dur ha.
Bir şey çıkabilir bu arada. Çünkü dörtte çıkıyordu.
Aynen lan bir şey çıkabilir mi?
Çıkıyor bu arada.
Çıkmıyor.
Bazın rozetini alayım. Bunu da ben basayım.
Sen kan getir.
Hı.
Mega kutu var mı?
Bir saniye geliyor.
Hemen getir hemen.
Zeynep olmasa çıkıyordu.
Dur lan, rozet aldı.
Neye basarsa, neye basarsa. Bırak bırak elini çek.
Niye bak? <laughs> Elini çek.
Oğlum videoyu Polat kapatır, o yüzden şey yapıyorum.
Elini çek.
Bir ver. Hangisi? Buraya basmasına engel olacağım, merak etme.
Bas.
Beş.
beş.
Yok çıkma.
Mega kutu mu?
Geliyor.
Mega kutuları sona bırakalım.
Samet. İşte. Hayır oğlum niye sonra bırakıyoruz artık?
Zeynep istiyor.
Sana bırakalım. Hep, hepsini.
Bir yazıyor.
Bir yazdı lan. Zeynep açar hepsini.
Kaan hesabı mı maxlandı kardeşim sen?
<laughs> Galiba lan bir yazıyor. Dur.
Hesap. Bırak.
Dur oğlum bırak oynasın.
Bir de ağlar mağlar.
İşte ne? Ne? Ne istiyorsun? <laughs> Oğlum sen telefonu yemeyi sevmiyor muydun sen? <laughs>
<laughs> Basamıyor. Heh, bas. Bas bak bu kutu.
Dur bakalım bas çekme. Arkadaşlar böyle bekliyoruz. Bekliyoruz. Kan buraya şey koyarsın onu da.
Beş.
Bir şey de gelmeyecek.
Gelmedi. Büyük kutu. Oğlum iki yazıyor. Hesap mı maxlandı, ne oldu?
Kan hesabım maxlandıysa ben, ben neyse anladım.
Uy.
Maxlandı.
Hesabım mı maxlandı seni? Kaan senin hesabın maxlandı ama sen... Dur lan, senin benden az savaşçın var ya. Oğlum ne bu ne ya?
Bu arada hepsi, hepsi de yeni ha.
Her bas.
Eskine değil.
Ha yeni ha. Ben açsam bana da çıkar mı dersiniz?
Zeynep.
Denemeden bilemeyiz.
Lan Zeynep.
Abi eli. Heh.
O basmaz.
Niye?
Dur bir. Yumruk atacağım yumruk. <laughs> Ayağıyla bas.
Ayağıyla açabilir mi?
Demin ayağıyla çıkarttı mesela. Grif çıkarttı.
Yani.
Telefonu getir.
beş.
Tamam.
Hani ben bir şey yapmıyorum ya.
Azıcık kokla kokla kokla.
Samet bas.
Fark ederse
<laughs> Ya bir şey.
Şu anda bir baksana.
Ayak bakıyor ya.
Büyük
Ne?
Ana baksana bir şey lan.
Tamam hadi git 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 anneye git. Arkadaşlar durmadı. Durmuyor.
<laughs>
Tam bu video.
çıkarsa bir aksesuar çıkar, yoksa karakter.
Bakın arkadaşlar.
Zeynep basacak mı?
Sussun diye yaptım da. Susmadı. Son kez bas.
Dur lan bassana hadi ya.
Ekranı çok kayıyor.
Bas bir daha.
Dark. Hı? Dark, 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 dark.
Hoppa. Cephane ce, cephane çalan.
Ya bu bende yok yok. Son kutuyu da Zeynep
otuz dört. Bu oyun yıldız gücü.
hesabı burada.
Hadi Kaan, son, sonuncularını da bir zahmet biz açalım.
Bir tane mek kutu kaldı zaten.
Ona da hop dur. Dur bu bassın, bu bassın son olarak.
Kim bas? Oğlum hep o açtı ama ya.
Tamam lan, topumuz basar.
Hiç ben açmadım.
Hadi şu bassın hadi.
Oğlum hiçbirimiz bile kutu açmadık zaten.
Tamam, buna da kim bassın?
Açın madem.
Tamam.
Versene.
Kaç yazıyor?
Beş.
Bakayım göster.
Ve arkadaşlar bir sürü şey çıktı.
Ama yukarıdakilerini unutmayalım, yukarıdakilerini.
Ana yukarıdakiler de var. Bir kutuyu kim basın?
Büyük kutuyu bu, e, ben aç.
Tamam.
Hemen son mega kutuyu
Gel.
Ve son mega kutuyu da artık Zeynep'e açtırıyoruz ve bitiriyoruz.
direkt hemen. Dunk.
Beş.
beş.
Kaan uçtun şu an. Al sana zırhı.
<laughs> Ve Zico'nun Lico'nun aksesuarı, Pem'in aksesuarı,
<coughs> Kaç atıyor?
Gri.
Griff,
Yükseltsene.
Adam Max. Edgar'ın aksesuarı.
Edgar'ın aksesuarı, mister P,
Onu ben çıkarttım. Leon'un aksesuarı. mister P. Kaan'ın en çok sevindiği bu mu? Bu mu oldu?
hmm.
Oynayınca da sevsin de göreyim.
Öyle mi?
<laughs> Bir oynasın da göreyim.
Hayır tamam tamam oğlum adamın öyle.
Spike'ın aksesuarı, Sandy, Crow, Crow hariç bütün efsaneler çıktı artık.
Sen de seni Ender olarak çıkıyor. <laughs> Ve bak.
Ve Buzz,
Kaç karakter çıktı toplam? üç. Sen de.
Ruff'ın yine iki tane aksesuar çıktı.
Dur dur. Kaç karakter çıktı toplam? Hepsini sayar mısın? Garif.
üç abi üç. üç ve dört dört dört.
Garif ne üçü dört?
Griff bir,
Garif.
dört.
mister P iki, Buzz üç.
Bir. Ha bazı üç.
Bir de kimin çıkmıştı?
Sen de vardı.
Gil.
Gale'ın ikinci aksesuarı ve
Sen de Sandy.
Ben
Garif.
bu kadar.
mister P dört dört. Ne üç?
Arkadaşlar böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
dört değil mi? dört dört mü çıktı?
dört dört.
Ha tamam. Pardon arkadaşlar. Ve neyse bitti.
Bir saniye bitiremedim.
Ay kürüz mü etmiyor?